Evet Havva Hocam, şu anda meclis binasının içerisindeyiz. Ee, ben bir ara buranın sonra, sonraki dönemde e, Odeon olarak kullanıldığını da duymuştum. Biraz kısaca bilgi verebilir misiniz hocam burası hakkında?
Tabii ki. Ee, içinde bulunduğumuz yapı e, meclis bir meclis binasıdır, bir bloiterion'dur. Ama Likya Birliği'nin toplantılarına da ev yaptığı, ev sahipliği yaptığını e, bildiğimiz için aslında bu yapıyı biz bu haliyle Eklesiasterion olarak tanımlıyoruz. Yani e, birlik meclis binası olarak tanımlanıyor liter- literatürde. Çok evreli bir yapıdır. Helenistik dönem kökenlidir ama yüzlerce yıl boyunca kullanılmaya devam etmiştir. E, aşağı yukarı e, dört yüz yıla yakın bir yaşam süreci vardır bu yapının. Belirli evrelerinin içinde en belirleyici olan ise e, sizin de biraz önce sözünü ettiğiniz Odayon'a çevrilme aşamasıdır.
Hı hı.
yüz kırk bir yüz kırk iki yılında Likya'da e, taş üstünde taş bırakmayan deprem, büyük depremden sonra büyük yıkım gördü bu yapı ve bunun onarımı da e, çok uzun zaman aldı. Kent bir anda kalkamadı, bu büyük depremin yaralarını saramadı, uzunca bir dönem sürdü. Daha sonra elimizde e, bunu bu değişikliği yapan mimara ait bir yazıttan öğreniyoruz ki milattan sonra ikinci yüzyılın sonlarında yapıya şu anda sizin gördüğünüz sahne binası ekleniyor. Hı hı. Bu tamamen üçüncü evrede eklenmiş olan bir düzenlemedir ve üzerinde, bu sahnenin üzerinde nihayetinde işte mim sanatçılarının, şiir okuyan sanatçıların, tümüyle kültür ve sanat etkinliklerinin gerçekleştirildiği bir odayon işlevi de kazandırılıyor. En son aşamasında ise örneğin bir burç olarak işlev görüyor. Geç Doğu Roma surlarına entegre edilerek. Böyle uzun ömürlü ve uzun yolculuğunda farklı işlevlere tanıklık etmiş önemli bir yapıyla karşı karşıyayız burada. Yapının temel önemini e, özde e, hem yapının kendi inşa kalitesi hem formu gibi bilimsel özellikler oluşturuyor. Ama tarih açısından da belki de başta vurgulanması gereken husus, e, aydınlanma çağının hiç kuşkusuz en önemli isimlerinden biri olan Montesquieu'nun Yasaların Ruhu adlı eserinde döneminin pek çok ve antik çağların pek çok yönetim biçimini ve sistemini inceledikten, irdeledikten sonra şöyle bir olağanüstü cümleyle tamamlıyor olması. O diyor ki bana sorarsanız en mükemmel cumhuriyet modeli hangisidir? Size Likya Birliği'ninkini örnek olarak gösteririm. Dolayısıyla bu ülkenin topraklarında çok kadim, gerçek bir Anadolu uygarlığı olan Likya topraklarında dünyanın en mükemmel cumhuriyet modeline sahip olduğu Montesquieu tarafından söylenen bir e, inanılmaz e, olguya ev sahipliği yapıyor olmamız bence sadece Likya'nın değil, Anadolu'nun, ülkemizin en önemli e, kültürel özelliklerinden biri olmak niteliğini taşır.